Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, bu güzel günde sabahında sizlerle birlikte olmak çok güzel. Sizler adınıza kahvenizi içtim, kapattım. Kimler için içtim, kapattım? Terazi, güzel yürekli terazilerimiz için kapattım. Gerçekten e, her şeyde doğru kararlar veren, çok e, ne dediğini bilen, kesin kararlı teraziler için kapattım. Ay, yükselen güneş burcu e, terazi olan bütün kardeşlerimiz dinlesin ve bu burçta olmayıp da inanarak dinleyen bütün kardeşlerimiz de gelsin. İnanmak biliyorsunuz başarmanın yarısıdır. İnanın güzel kardeşlerim. Bazı kardeşlerim diyor ki ya ne zaman olacak, borçlarımız var, e, işte şöyle iş bulamıyoruz. Ben üzülüyorum öyle. Gerçekten dua ediyorum hepiniz için, her şeyin en güzel yerlerine gelmeniz için. Güzel kardeşlerim, bizler de aynı, ben de aynı şekilde kirada hani kendi mücadelemizi veriyoruz. Onun için e, bekleyin, inanın, benim güzel uğurlu enerjilerimi alın, bekleyin, zamanla gerçekleştiğini göreceksiniz. Ee, akşam biri kardeşimiz dönüş yapmış, sevindim. Bazı şeyine üzülsem de bazı şeylerine de sevindim. İnşallah her şeyin en güzelleri e, size gelir. Ne yapacağız? Abone, güzel dileklerimizi yapmadan önce abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Büyümem lazım. Biliyorsunuz ben ücretli bakım yapmıyorum. Sadece ve sadece buradayım. Sizler için buradayım. Aldığım ilmi sizlere sunmak için buradayım. Nesillerden gelen elle buradayım. Zamanla göreceksiniz, anlayacaksınız. Evet, açmadan önce fincanın üstünde bir bebek doğumu gördüm. Kimilerinin bebek haberi olacak. Bu siz olabilirsiniz. Çocuğunuz olabilir, torununuzla ilgili olabilir. Yani bir bebek haberi, bir bebek doğumu yakında kucağa, yakın zamanlarda ya da birkaç ay sonra bir doğum olabilir. Bunu gördüm ben net bir şekilde. Evet güzel kardeşlerim, şimdi neyse halimiz diye şöylecene bir kaldıralım. Bakın nasıl da. Şöyle yavaşça kaldıralım. Açılmıyor. Aslında böyle falları açmamak lazım. Az önce bir tane daha baktım. Onda da açılmıyordu ama açtık. Yani dileklerinizin olduğunu gösteriyor. Hayret, aynı şekil çıktı. Yani şöyle aynı şekil çıktı. Ee, şimdi bu falı, e, bu fala bakan Başak Burcu'na da baksın. Şöyle bir çatı var. E, güzel kardeşlerim, e, sizde de aynı şekilde belki hanenizde yani bir çatı evle ilgili bir sorununuz var, bir düşünceniz var, aileyle ilgili bir düşünceniz var ama aydınlıklar var, görüyorsunuz. Güzellikler var, aydınlıklar var, çatınız, eviniz havalanmış, e, güzellikler var. Sadece ev içinde e, birazcık tartışmalar görüyorum.
E, bu da sıkıcı, sizi üzen, karşınızı birisi var devamlı sizi aşağıya çeken, e, size böyle iğneleyici, dokundurucu sözler söyleyen birisi var. E, bu da sizi üzüyor, kahrediyor. Ailedeki bütün e, kim varsa onları da e, üzüyor güzel kardeşlerim. Bakın hane e, ayaklanmış, yani bu ne demek? Artık ev değişimi gözüküyor. Kimileri yeni bir ev alma ya da yeni güzel bir eve geçme e, ya da şöyle bir şey, kendi başınızda hani şöyle ne diyelim, kendi başınıza şöyle de düşünüyorsunuz. Gideyim kendimin olsun, bir iki odalı da olsa kendime ait olsun, yaşarım güzelce diye düşünüyorsunuz. Bakın ev fikriniz gerçekleşecek. Kimileri evini yeni bir eve geçiş yapacak. Kimini kimileri yeni bir ev alımı olacak. Bu ev alımı ile birlikte e, gerçekten güzellikler olacak güzel kardeşlerim. E, ya bu kadar mı benzer? Az önceki baktığım şeyle şimdiki aynısı, yani benzeri, çok çok benziyor. Neyse biz kendimize geçelim. Bakın şurada görüyorsunuz birisi eğilmiş, secde ediyor, şükrediyor. Yani bakın bir bayan görüyor musunuz? Net bir şekilde bir bayan bacakları, kolları yere kapanmış. Artık e, o kendini secdelerde hani böyle e, dualarda kendini ferahlandırıyor ve bu ettiği dualar, bu kişi her kimse ettiği dualar haneyi aydınlatıyor. Haneye gerçekten ferahlıklar katıyor, haneye güzellikler katıyor, e, güzel enerjilerini veriyor. Ne kadar hane içinde bazı, hani diyorum ya, bu siz değilsiniz, hane içinde sizi üzen, e, sizi e, aşağıya çeken birileri de olsa siz gerçekten hep dua ediyorsunuz, e, Allah'a sığınıyorsunuz ya da inancınız her neyse, neye inanıyorsunuz ona sığınıyorsunuz. Bakın bu bayan ne kadar e, iyi bir bayan, nurlu bir bayan, gerçekten e, tertemiz bir bayan. Bu sizsinizdir umarım. Şurada da bakın e, bir şeyler, bakın kısmeti görüyor musunuz? Balık nasıl, bakın hanenizin üstünde balıklar uçuşuyor. Kısmetleriniz var. Kimisi de e, ara e, yurt dışına gitmeyi düşünen kardeşlerimiz var. E, iş için olabilir, bu siz olabilirsiniz, evladınız olabilir. E, bazı hani dışarı çıkışlar olabilir. Bakın e, görüyorsunuz, dostlarınızla bir araya geleceksiniz. Bir şeyler için konuşulacak, bir topluluğa bir şey için e, birikim olacak. E, ya böyle bir ne diyeyim, e, bir de bir de hanenize devamlı birisi e, yöneten birisi de var.
Ee, bakın çok hararetli şey, bak uçak çıktı, otobüs çıktı, bir şeyler olacak hız, yani hızla bir şeyler olacak. Ee, hanenizden birisi ani bir karar verecek. Ee, yurt dışı mı, yurt dışına çıkmak isteyecek e, ya da başka bir şehire göçmek isteyecek, başka bir şehire gidecek. Yani bir ani bir hareketlenme olacak ailenizde. Bakın e, topluluklar, hani insanlar, insan topluluğu bir araya geleceksiniz. Şu aralar bayağı e, kalabalıklara gireceksiniz güzel dostlarım. Bakın şurada da görüyorsunuz, şu sizsiniz. Ailenizi ne güzel taşıyorsunuz. Ailenizi en güzel yerlere getirmek için çabalıyorsunuz. Bakın e, görüyorsunuz. Bakın siz kendiniz at şeklinde, ailenizdeki evladınız, e, şey e, çocuklarınız varsa, evliyseniz çocuklarınız varsa ya da torunlarınız, artık her neyse, onları kendiniz böyle bütün her şeyini kendiniz yüklenmişsiniz. Çok fedakarsınız. Erkek olanlara da aynı şekilde, erkek dişi ya da erkek fark etmez. Güzel dostlarım. Ee, bakın e, şu anda ailenizde e, planlarınız çok var. Aile, herkes farklı bir plan söylüyor, plan söylüyor. Herkes farklı bir proje söylüyor. Herkesin ağzından bir şekilde farklı farklı fikirler oluşuyor. Siz oturacaksınız, e, kalabalık olarak bir e, karar vereceksiniz. E, kendinize hangi şey daha iyi gelirse onun kararını vereceksiniz. E, oraya doğru yöneleceksiniz. E, bu baktığım ikinci şeyde de ikisinde de aile faktörleri çok çok çıktı. Bakın topluluklar çok çok çıktı. E, bir şeyler olacak. Bakın e, sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Bir kutlamalar olacak. E, güzellikler olacak. Sadece diyorum e, ailenin bir de şöyle var bir şeyler, mesela bir birisi var devamlı hani laf getirip götüren birisi var. E o da tabii ki etki ediyor. Ailenin içine de etki ediyor, dışına da etki ediyor. E, fakat siz gerçekten hani şeyiniz iyi yani. Kimse size hani en ufak bir şeyde e, e, üzücü bir şekilde etki edemeyecek. Sadece söylenecek, edilecek. Ama dostlarını yani şu aralar çok çok kalabalıklara gireceksiniz. Bu artık net bir şekilde eğleneceksiniz. Bir şeylerin kutlamasını yapacaksınız. Bir şeyler için bir araya geleceksiniz. E, diyorum ya bayağı bir e, büyük bir kalabalıklar, belki ülke olarak bir şeyler hani e, başarı olacak, bir şeyler e, başarılacak. Her şeyin hayırlısı diyelim. Her şeyin e, her şeyin ne veriyorsa e, her şeyin hayırlısı olsun diyelim. E, ülkemiz için, aileniz için, her şey için, sizler için yani neyin güzel gelecekse, ne hayırlı olacaksa onu diyelim, onu dua edelim. Zaten bakın e, siz zaten hep dua halindesiniz bir bayan. E, devamlı dua halinde, şükür halinde. Evet bakın güzellikler, e, aydınlanmalarınız var. E, ne kadar kafanızda soru işaretleriniz, şeyleriniz de olsa aydınlanmanız var. Aileniz büyüyor güzel dostlarım. E, bekarlarda belki e, Evlilik, aile büyüme olarak belki bekarlarda evlilik e, düşüncesi varsa e, evlenecekler. E, aile olarak büyüme gelecek. Evlilerde ise çoluk hani böyle e, ya siz olursunuz, çocuğunuz olur, tor, e, torununuz olur. Artık bir büyüme var. Ailenizde genişleme var, sizde e, ferahlanmalar var, güzellikler var. Her şeyin en güzelleri sizlere gelsin. Evet, şimdi tabağımıza geçelim güzel kardeşlerim. Şöylece de bir bakalım tabağımıza. Biliyorsunuz akan taraf her zaman hızlı geçen taraf. Geride kalanın biraz vakti var. Fincanda da öyle, diptekinler, üsttekinler de onların da zamanları var. Fincanın kulpu gerisi. Ee, ben size bazen unutuyorum, bazen anlatıyorum. Onun için hani e, fincanın içindekilerle, tabaktakilerle aynı zamanda beklemeyin. Her şeyin oluşumu farklı zamanları var. E, bekleyeceksiniz. Bu size gel geldiyse, size isabet ettiyse bekleyeceksiniz güzel dostlarım. Kavuşmalar var. Ee, insanlarla bir araya geleceksiniz. Şöyle ne diyelim, e, bir araya gelip toplanacaksınız. Piknik gibi, tatil gibi e, bir, e, faaliyetlere gireceksiniz. Bakın kalabalıkları görüyor musunuz? Çevrenizde insan kalabalıkları, buluşmalar var. Çoktan beri görmediğiniz evladınız olabilir, sevdiğiniz kişiler olabilir, sevdikleriniz olur. Onlarla bir araya geleceksiniz. E, bayağıdır görmediğiniz kişileri göreceksiniz. Kavuşmaları görüyorum ben burada. Hane içi aydınlık, e, gerçekten aydınlık. E, bakın hanenizin içi aydınlık. Ne kadar böyle şeylik şu aralarda biraz e, e, evet birileri de bakın siz de e, siz e, size siz ya da birisi yaptığından çok pişman olacak. Size dönüş olacak. Evet, dönüş olacak. Birisi gelecek, ayaklarınıza kapanacak. E, gerçekten yaptıklarından gerçekten e, özür dileyecek. Yani kimilerinin bazı keskin konuşmalar yapanlardan da aynı şekilde dönüşler olacak. Çok böyle hayatınızda bu e, sivri konuşup e, böyle kırıcı konuşanlar da gelecek size gerçekten af dileyecek, özür dileyecek. E, yani yaptıklarından pişman olacak. Bunu göreceksiniz. Sizi üzenler, kıranlar, bakın yine yollarınız açıldı. E, yani işte taban e, fincanın dışında da yollarınız açıldı. E, başında da dedim zaten bir bebek doğumu var. Bebek doğumu olacak. Şöyle olur, sizin, sizin olur, çocuğunuzun olur. Yani torununuz olur. Ama yakın, yani yakın zamanlarda, yakın gelecekte bir bebek doğumu olacak. Kucağınıza alacaksınız. E belki bebekle ilgili bir şey de olabilir. Hani sıkıntı olabilir. Bunu düşünüyor olabilirsiniz ama sağ salim doğacak e, her şeyiyle. Bakın şurada da ben bir e, Horoz tarzı bir şey görüyorum. Bir adanız, bakın ağacın üstünde bir horoz var. Yani ailenizle ilgili bir dilek tutmuşsunuz güzel kardeşlerim. Ee, şöyle olursa ben bu horozu keseceğim diyorsunuz. Dileğiniz var ailenizle ilgili. Bakın ağaç görüyor musunuz? Büyüyorsunuz. Zaten fincanın içinde de dedim. Ee, büyüme var. Burada da bakın e, fincanda çevirince bakın e, harfler oluşmaya başladı. Rakamlar oluşmaya başladı. Bakın e, kademe bakın şurada S ya da beş beş rakamı oluştu. E, yani küme küme bir yerlere gidiliyor. Yani diyorum ya, bence bu ev değişimiyle ilgili bir şeyler olacak. E, bir şeyler hayatınızda hızla değişecek artık. E, hızlandı yani. E, gelişmeler hızlandı. E, yurt içi yurt dışı gidenler olacak. E, şehirler arası da şehirler arası da olabilir. Bakın yani e, siz gerçekten ailenizin büyümesini çok istiyorsunuz, çok diliyorsunuz, daha da büyüsün diyorsunuz. Ailem, hani kalabalık aileyi seviyorsunuz. Ne kadar böyle kimi gençler, hani kızlar ya da erkekler evlenmese de e, evli olanlar için diyorum. E, gerçekten e, çocukları çok seviyorsunuz, büyümeyi çok seviyorsunuz. Çocuklarla birlikte şenleniyorsunuz, güzelleşiyorsunuz. Bakın e, şurada da bakın e, bir şey almışsınız. E, elinizle kaldırıyorsunuz. İstedi bakın e, atla at var, atın üstünde sizsiniz. Yani bir şeyleri artık e, sözün hani bir şeyleri başarmanın yoluna girmişsiniz. Gerçekten koşturmacalar, hareketlenmelerin hızlandığı e, zamanlara gelinmiş. E, dua şükürlerin olduğu zamanlardasınız. Zaten fincanda da aynı şekilde çıktı. E, bir de e, iki kişi kafa kafaya veriyor. Ailede bu e, iki kişinin e, kafa kafaya verip bir şeyi planlayacak ve bunu e, geçirecek. E, bir proje olabilir, bir plan olabilir. Bu iki kişi el ele verecek, kafa kafa kafaya verecekler, bir şeyler yapacaklar. E, bu da hayatınızda sizin de değişmenize e, sebep olacak, çevrenizin de değişmesine sebep olacak. Her şey iyiye gidecek. Yani sıkıntılar olsa da onlar gelip geçici, sizde kalıcı değil. Bazı hani e, her e, ailede olacak şeyler olur. Ufak tefek tartışmalar, şeyler olur. E, siz zaten çok çok da üstüne giden, hani çok da şeyden insanlar değilsiniz. Hoşgörülü insanlarsınız. Onun için öyle şeyler olup geçecek. Her yerde oluyor, olmayan yer yok.
Gerçekten e, bakın e, artık aydınlıklara, dost, kalabalıklar e, etrafınızda dostlarınız, sevdikleriniz çoğalacak. E, diyorum ya artık bundan sonra kalabalık kalabalık hareket edeceksiniz. Grup grup hareket edeceksiniz. Nereye gidersiniz tek değil, e, sevdiklerinizle, e, çevrenizle birlikte siz de katılacaksınız. E, insanlar topluluklarıyla birlikte güzelliklerle olacak. Evet güzel dostlarım, kardeşlerim. Evime kanalıma geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Desteğinizi bekliyorum. Abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Her şey sizlere, her şey ne istiyorsanız, hani kalbinizden neler geçiyorsa dilerim her şeyin bin katı en iyileri sizlere gelsin. Sizler çok çok iyi olun. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Bakın şurada görüyorsunuz iki kişinin ne güzel buluşmasını, sarılmasını. Yani bir dostlarınızla bir araya geleceksiniz. Her şeyin en iyisi sizin olsun, sizlere gelsin. Gönlünüzde ne istiyorsanız, kalbinizden neler geçiyorsa inşallah umarım olur. Sizler için dua ediyorum. Allah emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.